Selamun aleyküm dostlar. Yolda yeni bir günden herkese merhaba. seksen bir il seksen bir fidan ormanlar için yürüyorum sloganıyla çıktığımız meşakkatli yol devam ediyor. Neredeyiz? Dün akşam, daha doğrusu dün ikindi vakti e, Çayyaka sahiline inmiştik biliyorsunuz. Burada kamp kurdum. Belki iki gece kalırım diyordum ama dün akşam su almak için karşı çay ocağına gideyim dedim. İki dakika gider gelirim diye eşyalarımı ortada bıraktım. Dalda asılı yiyecekler vardı. Çakal gelmiş. Alttan tırtıklamış. Küçük paket bir tereyağı vardı. Onu düşürmüş. Bir de çorbayı düşürmüş. Çorbanın da ucundan yırtmış. Yememiş, bırakmış. Çorba mundar oldu. Diğerleri orada duruyor. Makarnam falan vardı. Abi sonra gece ateş yaktım. Bayağı büyük bir ateş. Denizde bulduğum kütükleri yaktım. Onlar yanarken ben uykuya geçtim. Gece dört gibi yağmurla uyandım. Bayağı bir yağmur yağdı sabah. yediye kadar yağdı herhalde. Ya da altıya kadar bilmiyorum. Ben de eşya, hava iyi diye eşyalarımı dışarıda bırakmıştım. Çantadır hepsi bu şekilde asılıydı. Onlar ıslanmışlar. Sabah onları toparladım, içeri aldım ıslak ıslak. Şimdi saat on bir civarı. Güneş açıyor, kapanıyor. Bulutlar hafif hafif var yine ama. Yağmur yağmasa da rüzgar çoğaldı abi. Çadırı eğip büküyor rüzgar. Burada bir gün daha kalsak mı kalmasak mı onu düşünüyorum. Denize girdik çıktık. E şimdi çorbamız da mundar oldu. Yapacak yemek de yok. Ekmeği de kuru kuru bitirdim. Bir makarnamız var. Karşıda tost yapıyor abimiz. Karşıda çay da var. Burada çay demlesem su alıp gelmek gerekiyor. Velhasıl kalmamayı düşünüyorum. Ama vakit de geç oldu. Şimdi rampaları çıkıp gitmek de gözüm kesmiyor. Burada internet de hiç çekmiyor neredeyse. Ee, arada bir elimi kaldırarak zorla üç G sinyalini yakalayabiliyorum. O yüzden şimdi aklımda bir fikir var. Bakalım olur mu? Çadırı toplayacağım abi. Eşyalarımı da toplayacağım. Ama gitmeyeceğim. Rüzgar çok. Ses nasıl geliyor bilmiyorum. Nehirle denizin buluştuğu bu güzel yer aslında güzel havada ve tedarikli gelindiğinde çok güzel bir kamp alanı. Etraftaki çöpleri saymazsak tabii ki.
Şimdi eşyalarımı toplayacağım. Kahveye gideceğim. Orada çay, tost, hem bataryalarımı şarj ederim hem de videoları düzenlerim. Bir gece daha video atamayacağız. Sonra akşam olunca gitmeyip şurada bir mescit, tuvalet ve mescit görmüştüm. Oraya bir soracağım. O mescitte kalabilir miyim? Muhtemelen kalınır. Kimse bir şey demez. Bir gece orada yatıp sonra sabah erkenden eşya toparlamakla uğraşmadan abi yola koyuluruz ve yol almış oluruz. Hem de iyice dinlenmiş oluruz diye düşünüyorum. Tabii şimdi bunu çay bahçesine gidince öğreneceğiz. İşte dere geliyor ve denizle buluşuyor abi. Şuradan karşıya geçip şu merdivenler nereye gidiyor diye merak ediyorum ama buz gibi suya giresim de gelmiyor abi. Girelim mi ya? Dur bir bakalım. Dostlar bir deneyeceğim ama elimde kamera, derenin akıntısı da çok. Bakalım geçebilirsek. Vay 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 vay, dere sürüklüyor abi. Oo. Abi kamerayı kapatmam lazım ya. Heh, çıktım şimdi abi. Şöyle gidelim. Hadi bakalım dostlar. Merdiveni ne, neden yapmışlar? Şu böyle kaplumbağaya benzeyen bir kaya var uzaktan. Sahile çıkmaya çalışan kaplumbağa gibi. Sanki iki tane baş varmış da biri kopmuş düşmüş gibi. Değişik. He ben o... Bak ada orası aynen. Vay vay vay, manzaraya bak abi. Bu kadarmış, bir şey yok buraya çıkmak için. Oo. Abi burada bir sahil daha varmış ya. Denizin rengi turkuaz burada, kayaların maviliğinden herhalde. Bak burayı görmemiştik, iyi oldu. Buraya betondan yol yapmışlar. Rüzgar çok. Ha, bu taraftan pek bir şeye benzemiyor ya.
Aslında tam denize girilecek yer burasıymış abi. Kayalar dalgaları engelliyor. Şu arası havuz gibi güzel olmuş. Vay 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 vay, burada bir şey var ya. Bir kulübe gibi bir yer var. Dur bir yakından bakalım. Dostlar böyle balıkçı barınağı gibi bir yer. İleriye doğru gidiyor ama pek de gitmiyor. Şimdi aklıma geldi, yoldaş dereden geçmeye çalışır, beni görünce akıntı onu alır götürür, sıkıntı abi. Yalnız ee, denizde yüzmek için burası çok güzel. Tabi dalganın, rüzgarın az olduğu bir zamanda. Haydi gidelim bakalım.
Allah Allah, gidince söyleme kimse.
Dostlar kahvedeyiz, sohbet
Arkadaşısın diye.
Şey de öyle dedi.
muhabbet.
Rahmetli Sokur şimdi ben burada sandalye yaptık ya biz cam,
Akşam da şurada mescitte kalacağım.
Ha, ha.
kahvenin orada.
Sonra yarın sabah erkenden yola çıkacağım.
Bana dedi iki tane sandalye ver dedi.
Çadır kurmayacağım bugün.
Ee, sen dedi ölünce de arkandan dua ederim dedi Sokur.
Dediğim gibi bu plan işliyor.
Peki dedim sen dedim benim senden evvel öleceğimi nereden biliyorsun dedim.
Sohbet ediyoruz şimdi.
<laughs> Onun gibi.
Haydi bakalım, bana müsaade.
Seni gönderir ya. Belki kendisi gider.
Dostlar arabadayız. Bir abinin sobası varmış taşınacak. Yardım ediver dedi, ona gidiyoruz. Nasıl olsa boşuz. Akşama kadar buradayız. Haydi bakalım gidelim.
Çekiyorsun ha.
Evet abi.
Nerede çekersin? Mercimek Tepesi'nde.
Her yeri azar azar çekiyoruz.
Orası çok ilginç bir yer, gideceğimiz yer. Tam senlik yer.
Dostlar Soğuk Su köyüne doğru gidiyoruz bakalım.
Soğuk su cazibe merkezidir.
Cazibe merkeziymiş.
Evet.
<laughs> Orası bu köylerin ortasında kalabalık bir büyük bir kasaba gibi bir yer, çarşı gibi bir yer.
Soğuk su cazibe çarşısı. Çarşı kasaba gibi.
Hadi gidelim bakalım.
Su örtülü köy.
Dostlar Soğuk Su Örtülü köyündeymişiz.
Çorba çıkıyor mu bari Rıza?
İdare ediyoruz, bir şeyler yapıyoruz ya.
Ne?
Arabanın borcunu ödüyoruz.
Hem de borç var.
Öyle ne yapalım?
Alayüz diye bir tepeye geldik. Burada bir abimize soba taşınacakmış. Boştum, gel yardım eder misin dedi. İyi dedim abi, hatıramız olsun. Hem internette çekiyormuş, buraya geldim, bir tane video yüklüyorum hemen. Değilse bugün de video yükleyemeyecektik. Aşağısı köyler, orası Soğuk Su pazar. Benim geldiğim yer şöyle bu taraftaydı. Efsane tepe bir yer abi, fındık tarlaları. Bu da Mustafa abimiz.
Abicim hava alsın biraz.
Hadi şu sobayı yükleyelim bakalım.
İple yapıyoruz diye. Bizim işimiz iple yapmak.
Hadi bakayım. Koydun mu çayı? Çayı koydun mu?
Yeter be. Gelin.
Nasıl çayı lan?
Selamünaleyküm.
Gelin bakayım, gelin.
Gel, gel lan arabayı buradan dön.
Gel içeri sok arabayı, döndür. Rıza. Görsünler senin bahçeyi.
Şöyle şuranı bir güple evinin evini gör. Bu ırzak, gel bu ırzak kimin inşallah?
Ben gezginim.
Gezgin, YouTuber, YouTuber.
Manisa'dan buraya yürüyerek geldim.
YouTuber bu, Ömer bu. Ömer, tanımazsın sen bunu.
Ben Manisalıyım.
Yürüyerek bu, hep yürüyerek.
Türkiye'yi geziyorum. Aşağı kahvede abimle denk geldik. Yardım et bana dedi. Ben de geldim.
Allah razı olsun.
Sen o zaman basıma, basımla ilgin var o zaman.
Acık var. İnternette paylaşıyorum.
Sen paylaşacaksın o zaman.
Paylaşırım. Sen ne söylersen paylaşırım.
Bak söyleyeceksin. Gel lan buraya. Lan gelsene hıyar buraya yayla gibi işte. Amına koyayım bunlar araba değil ki sorsana bunlar.
Yemez, ileri al, yemez, patanaj yapar.
Yatana sorsana.
Hafif yük, yük yok ya.
Yatana kaç.
Kapıyı da götürme.
Amına koyayım kapıyı götürecek bırak şimdi gel.
Dur, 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 ayarlar bırak.
Gel gel gel. Tam sağ yapsın tam sağ.
Öyle gel, gel öyle, gel öyle.
Tam sağ. Tam sağ. Tam sağ. Tam sağ. Topla topla. Öyle gel. Gel.
Ömer, şöyle çık, gel.
Efendim abi. He, o tepeden daha güzel manzara değil mi?
Tabii, tabii, tabii. Bizim ev bile görünüyor amına koyayım buradan. Ama bunun evini biz göremiyoruz oradan.
He he tabii. Bir dakika, şu aşağısı ne şimdi?
Çayyaka işte, geldiğimiz yol.
Ha doğru.
Geldiğimiz yol.
Şurası soğuk. Ha iki az bir şeymiş öyle. Soğuk su Çayyaka.
Evet, evet, evet.
Biz şuradan aynen aşağı indik.
Evet.
Ha senin ev karşıda bak.
Çayyaka.
Az aşağıda arada kalıyor.
Sol taraf. Ha, sol taraf.
Orası o şehit çeşmesinin olduğu yer tam köşe.
Evet, evet, evet.
Ben o yoldan geldim. Aynen burası ara yoldu tabii.
Evet.
Bana burayı söylediler de orası rampa dediler. Sen o yandan dolaş daha iyi.
Çok zor senin şey yapman gelme.
Abi bak buradan Çayyaka'yı çekiyorsun.
He.
Ondan sonra beni çekiyorsun.
Senin bura ne güzelmiş abi. Nasıl buldun burayı ya?
Bak.
Bana burada bir köşe ev ver de ben kendime ev yapayım ya. <laughs>
Ulan sen gitme o zaman. Oğlum bak ben ben hayat temiri bak. Manisa'yı çok iyi bilirim. Ya, bak Manisa e, bak Manisa'yı iyi bilirim.
Nereden geldin Manisa'ya? Ne zaman geldin?
Ben otobüsçülük yaptım. yedi yıl mavilik yaptım.
Maşallah.
E, gibi. Bedensel engelliyiz, kafadan engelli. Bak bunları ben kendim. Ben çalışkan bir adamım.
Abi belli zaten.
E öyle. Ha bak bak hurdacı hurdacı. Hı, çöpçü. Çöpçü.
<laughs> Ekmişin dikmişin ne güzel yapmışsın abi.
Bunları yaptım bak görüyorsun be.
Sana buraya vereyim böyle komple böyle yap ye kardeş bey.
Ya git işine ya, manyak mıdır dedi ya. Ben kendi yerlerime bak.
Hep sikecek adam arıyoruz.
Bak şu Türkiye turunu bitireyim. üç dört sene sonra geleceğim senin yanına. Bana diyeceğim ki yüz metre bir yer ver. Ben kendime bir kulübe yapacağım diyeceğim. Olur mu?
Abi Gül, burada e, Gül Bey ben sana bir yer vereyim. Tam şeye.
Neresi?
Bir yer vereyim.
Ama şimdi değil daha biz geziyoruz daha.
Hop hop hop. Onların sahibi var.
Kimin bunlar?
Onlar benim oğlum benim.
<laughs> Biz hurdacıyız.
Hayır hurdacı değil bak burada ben sana bunları ben ne yapıyorum biliyor musun?
Gelmişken hurda açıyoruz.
Ne yapıyorsun?
Bir dakika bak tuvalet borularının içine sokuyorum. Bunları e, e, motorla, baltayla, gazmayla boruyu hiç olmasa e, pimaşçı kol diyorum. Yok kadar şu tuvalete mi yalan diye.
Tamam şu dolabı gel, dolap atalım arabayı. Dolap.
Hadi lan git o ıvır zıvır koyuyorum içine ben sana bak be.
Her şeyi hurda gözüyle görüyor bunlar ya.
Hurda ver adama, geldi buraya. Hurdacı bu adam ya.
Oğlum o adamı ben tanımıyor muyum be?
Hurdacı.
Ee,
E boş gitmez o adam. Bir şeyler atman lazım onun arabaya.
yok gitmez o, o zaman amına koyayım gel buraya sana gel madem gel diyorsun gel boş gitmiyorsun.
Gel. Gel. Gel boş gitme.
Ver beş milyar amına koyayım komple al burayı.
Ha odun.
Altı pat patla götürdüm buraya. Altı pat patla, altı tane pat patla kestim bak hesap yap. Kim götürdü? Mersin'e de e, İlyas'ın işi var ya çürük İlyas'ı.
Ben sana bin lira vereyim, hepsini buraya yak.
He?
Bin lira vereyim.
Heh.
Yok ulan bilan üç milyar lira para verdi adam vermedim buraya.
Hepsini buraya yak amına koyayım.
<laughs> Kesilmiş hazır oldun.
Hazır odun ya.
Hani çay yaptın mı sen bizi bu taktın?
Abi çay sen manzarayı çektin mi abicim?
Çektim abi, çok güzel.
He.
Sen bizi ne için takıyorsun burada?
Yaz, ne yazıyorsun?
He?
Bak diyorsun ki Mehmet Ali Cesur Alayüz köyüne ziyarete gittim.
Ya bundan bir cacık olmaz değil mi?
Ve bir tek engelli bir arkadaşımız, tek tabanca yaşayan Allah, bir Allah'ı var bir devleti var. Tek tabanca yaşayan bir adam diyeceksin bu.
Aynen öyle. Buraları efsane şekilde yapmış.
He. He.
Kendin yaptın buraları.
Kendi bileğin gücüyle.
İsim neydi abi bir daha söyle.
Mehmet Ali Cesur.
Mehmet Ali Cesur abim. Senin emeğin hakkı ödenmez. Vallahi o kadar güzel düzenlemişsin ki.
Bak şu bak İnebolu bir taraftan gözüküyor, Cide bir taraftan. Bak İnebolu o tarafta, Cide bu tarafta.
Evet. O yandan geldim ben. Cide'den geldim.
Ya. Abicim sen o zaman ee, sen bu akşam nereye gidiyorsun?
Ben şimdi aşağı iniyorum köye.
Çayyaka'ya.
Çayyaka'ya. Sonra sabah gideceğim o tarafa doğru.
Çayyaka'da kalacağım bu akşam.
He, sahilde kalacağım. Sonra gideceğim.
Çadırın var mı?
Var, her şeyim var sağ olasın.
He, o zaman bak bana da misafir gelebilirsin. Ben tek tabanca yaşayan bir adamım.
İnşallah bir gün tekrar yolum düşünce uğrarım abi. Ben seni unutmam, merak etme. Yerinde kafaya yazdım.
He.
Gezmeye, ziyarete, burada çay içmeye geleceğim sana.
Bak ben devletin bana dokuz yüz lira vermiş oldu.
Geliyorum.
Lan git adamı dokuz yüz lira verdi aylıkla yaşayan bir adamım ama benim çevrem dostum bana bakıyor.
A
Allah.
Helal olsun abi sen.
Şu bunları hep ben yemin bilincili bak.
Kralsın Mehmet Ali abim, sağ olasın.
Bak bak şuraya bak bak. Bak boş duruyor bak.
Tamam.
Bak.
Bak ne yapmışım gel. Bak bunu boya, bak bunu televizyon koyacağım bak buraya bak.
Çok güzel abi.
Bunu boyayacağım, şöyle televizyonumu koyacağım ama ben zevkine düşkün bir adamım bak.
Helal.
Işığım var.
<laughs> Helal sana vallahi.
Suyum, her şeyim var. Karı yok yalnız.
Abi araba bekliyor beni.
Bir tane de karı bulamadım bok yiyen.
Onu da bulursun inşallah. Çok memnun oldum.
İnşallah bu. Tamam mı kardeşim?
Hadi Allah'a emanet ol.
Sağ ol.
Sobayı buraya Mustafa abinin evine indirdik. Şimdi tekrar sahile gideceğiz inşallah. Çok güzel bir yere ev yapmış. Karşı tepeden aldık. Dolandık geldik buraya indirdik. Biraz ağırmış ama. Yapacak bir şey yok. Yolda arada böyle şeyler denk geliyor. Haydi bakalım. Evet dostlar, gün sonu. Mescitteyiz. Sabah da söylediğim gibi plan aynı şekilde işledi ve şimdi saat gece on ikiye geçmiştir. Bakmadım. Hatta bakalım buradaki saatte çalışmıyor ya. Saat kaç ya? Hakikaten saat kaç abi ya? Saat yirmi üç kırk üç abi. Daha on iki olmamış. Şimdi bugün hareket etmedik. Öğlen kalktık, geldik, kahvede oturduk, yedik, içtik, çay, gelen giden sohbet, muhabbet, herkese hikayeyi anlattık. Güzel muhabbet. Sonra Mustafa abim denk geldi. Gün görmüş bir abimiz sağ olsun. Misafirperver. Hatta Seyyah Tevfik var YouTube'da sevdiğim bir kardeşimiz. O da bisikletle gezer. O da benim biraz benim kafadan yolda yaşayan bir arkadaş. Onun tabiriyle namı değer başkan. <laughs> Ee, onu da zamanında yolda ağırlamış. Ondan bahsedince dedim ben onu tanıyorum. Ee, yüz yüze görüşmesek de muhabbetimiz var. Onun muhabbetini yaptık. Onu ağırlamış. Onunla iletişim kurdurdum falan. Onu aradık. Telefonda sohbet ettik. Mustafa abiyle hasret giderdiler. Bizi de ağırladı. İşte Tevfik Başkan'ın gezdiği yerlerden geçiyoruz. Onun denk geldiği insanlara da böyle denk gelmek nasip oluyor. Bir soba alması gerekiyormuş abi. Köyün birinden, tepe bir köyden. Gittik gördük ya. Sobayı yükledik. Arabayla geldik. Gelince illa yemek yapalım, yiyelim falan. Ya abi gerek yok derken illa ısrar etti. Ben seni doyurmadan göndermem. Sağ olsun yengemiz de ellerine sağlık. Çok lezzetli yemekler yaptılar. Bir de abi biz Ege'de, Manisa'da pek de balık kültürümüz yok ama bizim yediğimiz balıklar zaten balık değilmiş ya. Hakikaten ben Karadeniz'de balık yiyince şimdiye kadar yediklerimizin ne olduğunu düşünmeye başlıyorum. Daha bir saat olmadı hemen hemen denizden çıktı adam, balığı tuttu. Bize de ver oradan üç beş tane dedi. O balıklar bize nasip oldu. Çok da lezzetliydi. Lokum gibiydi abi. Anlatamıyorum yani şu an. Muhtemelen bundan sonra o lezzeti aldım ya. Denk gelen limana yakın yerlerdeki balıkçılarda balık kütletiriz abi. Güzelmiş. Neydi o? İstavrit. İstavrit. Aynen.
Yumuşacıktı, onu da yaptı, yedik. Velhasıl sohbet, muhabbet, çay, kahve. Şimdi oradan geldim, kahvede biraz oturdum, eşyalarımı kahveden aldım. Biraz da burada sohbet. Sağ olsun burada da ağırladılar kahveci. Ee, Naim. Nail mi? Naim abimiz. Naim abimiz. Ee, Kaptanoğlu kahvesi. Çayyaka sahilde. Çayı da güzel, muhabbeti de güzel. Misafirperver bir abimiz. Her neyse gün bu şekilde bitti mi? Mescide geldik, yatıyoruz. Sabah erkenden yola çıkmayı düşünüyorum abi. Sözü fazla uzatmayayım. Buralara gelirseniz sahildeki kahvehaneye uğramayı unutmayın. Kaptanoğlu kahvehanesi. Özellikle tavsiye ederim. Ee, abi durum bu. İyiyiz, sıkıntı yok. İnternet çekmiyor. Burada video yükleyemedik sadece. Onun dışında her şey yolunda. Yeni insanlar, yeni macera, her gün, her dakika farklı muhabbetler ile yol devam ediyor. Haydi bakalım, yarın ola hayrola, yeni yollarda görüşmek üzere. Bana müsaade. Seyyah kaçar.